Bir tane mi soyayım soğan?
Evet. Cevizleri kır sonra.
Tamam.
Patatesler yeni soyuldu.
Çık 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 çık.
Başladığınızdan beri patates soyuldu.
İbrahim çık.
Ne yapayım ben şimdi?
Cevizleri şuradan hemen bıçakla al hızlı hızlı. Orada yap, orada yap, oraya gitme.
Heh.
Oraya karıştırma. Aa yapma, sen soğan soydun. Ellerini güzel sabunla yıka oradan.
Hayatım şu ne? Erişte mi?
Erişte. Onu da koyacağım şimdi. Tavuğu koydum.
Erişteyle ne yapacaksın?
Tavuklu erişteli yoğurtlu salata yapacağım. Ay bu tuz değil mi?
Ha, salatanın eriştesi o. Tuzu niye tattın?
Tuz mu değil mi? Ne olur ne olmaz.
Doğru vallahi bak, akıllı kadın.
Bununla şeyle mi?
Aysu,
Kaşıkla mı Aysu?
Efendim.
tavukları yıkadın mı?
Neyi?
Tavukları.
Yıkamadım.
Neden?
Kaynar suda zaten.
Ama yıkanması lazımdı.
Evet.
Yıkanması lazım ilk önce.
Aynen.
Kafan karışmasın bebeğim ama şimdi hingel için ne yaptın?
Hıngelin hamurunu yoğuracağım.
Hamurunu yoğuracaksın.
Hı hı.
Nasıl doğrayayım Aysu? Küp küp mü?
Hayır hayır, 4'e 5'e böl. Evet haşlanacak.
Hah, tam o kadarı yeter.
İbrahim tahtada ne yapıyor?
İki bir daha böl, bir daha böl.
Şu an ama beni İbrahim şey yapıyorsun sen lütfen.
Hah, bir kere daha böyle ortasından daha kolay haşlansın hatta.
Şöyle.
Hah.
İbrahim abi süre geçiyor abi. Hala patateslerdesin.
İbrahim seri canım hadi.
Vallahi söylemek zorundayım ama söyle.
İbrahim hadi.
Kız İbrahim hadi diyeceğine kaça böleceğim diye soruyor bana.
Tamam tamam at öyle.
Tamam şöyle.
Onların şeylerini al, siyahlarını al onların. Hiçbir siyah görmek istemiyorum orada.
İbrahim abi ben senden tarafım. O az önce türkü söylerken hiçbir şey yapmıyordu. Rahat ol, sen devam et.
İbrahim seri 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 seri.
Ya bu durmuyor ki, ben anlamadım.
Aa, yerdekini bırak.
Yerdekini alma, ellerini yıka, ellerini yıka.
Yıkayacağım, yıkayacağım. Tamam.
Yalnız var ya Aysu nasıl yetişiyor?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Evet.
Hemen ellerini yıkatıyor kocasına.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Hamur açılmayacak mı?
Hamur açacağım şimdi.
Açılacak.
Zaman yok. Daha yoğurmadı bile.
Şehriyeler haşlanacak. O yoğrulma. Tatlı yok daha ortada.
Şerbet.
Tatlının tesi yok daha. Sadece şerbet var.
Ha, şimdi hamura geldik. Herkes hamuru merak ediyor nasıl yoğuracağını, ne koyacağını içine. Şimdi ununu koydun.
Un koyuyoruz.
Ha.
Bir tane yumurta, tuz, su.
O kadar.
Bu kadar. Hı hı.
Soğanı doğruyorum aynı. Nasıl?
Hayır onu doğrama. Bak bunda siyahlar var, siyahlar al İbrahim.
Hayır, doğramayacağım onu nasıl?
Soğanı buraya koy canım. Soğanı buraya koy. Hadi seri. Sen onu yapana kadar ben erişteyi haşlayayım bari.
Bununla da olmaz.
Bismillah.
Yavaş aman.
Hey, Allah bir şey oldu.
Bismillah.
Yavaş aman.
Hey, Allah bir şey oldu.
Düştü.
Sakin.
Ha.
Boş, Allah'tan boştu herhalde o.
Aklım şeyde, hamurda. Kalbura bastı yoğrulacak daha.
İbrahim, haydi İbrahim, haydi.
Tamam.
Karadenizlisin bir de haydi.
Tamam hadi. Tamam yeterli mi? Bak bakayım bir.
Erişteyi ben göz kararı koyuyorum. Öyle bir şey diyemiyorum size. Hadi lo.
<laughs> Allah'ım.
Tamam mı? Patatesler.
Bu arada Aysu sen ne iş
Siyahlar.
Siyahlar var, siyahlar var.
yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Tamam aldım da.
Ben ne yapıyorum? Hamur açacağım.
Hayır, normalde ne yapıyorsun?
He.
<laughs>
Normalde ne yapıyorum? Ben 3 sene öncesine kadar çalışıyordum.
Ne yapıyordun?
Halk oyunları eğitmenliği yapıyordum.
Aa ne güzel.
2. sınıftan 4. sınıfa kadar öğrencilere ders veriyordum.
Ay ne güzelmiş.
Ama evet.
Halk oyunları eğitmenisin yani.
Hı.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben İstanbul Adalet Sarayı'nda güvenlik görevlisiyim.